Baut Brücken geht es darum.
Berliner Morgenpost gazetesi birinci sayfada koruma gözlüğüyle resmi ziyaret başlığıyla yayınlanan bir haberde Gül'ün Almanya Cumhurbaşkanı Christian Wulff ve eşi Bettina Wulff ile birlikte Osnabrück kentinde DJU şirketinde lazer teknolojisini izlemek amacıyla gözlük taktığı sırada çekilmiş bir fotoğrafına yer verdi.
Kalkmanızı rica edeceğim.
Die Welt gazetesinde Barış kentinde ziyaret başlığıyla verdiği haberde Gül'ün Osnabrück kentinde Türkiye ve Almanya bayrakları taşıyan vatandaşlar tarafından büyük bir coşkuyla karşılandığını yazdı.
Birçok büyük bilim adamları.
Frankfurter Rundschau gazetesi ise birinci sayfada Avrupa'nın yabancı dostu başlığıyla yer verdiği haberde Cumhurbaşkanı Gül'ün Almanya'da kendine güvenen bir devlet adamı görüntüsüyle ortaya çıktığı ancak Alman hükümetinin Türkiye ile ilişkilerinde zorlandığı görüşüne yer verdi. Hamburger Abendblatt gazetesi Merkel ve Gül, Türkler iyi Almanca öğrenmeli başlığıyla verdiği haberde Gül'ün ve Almanya Başbakanı Merkel'in göçmenlerin Alman toplumuna başarılı bir şekilde uyum sağlaması için küçük yaşlardan itibaren Almanca öğrenmeleri gerektiği konusunda görüş birliği içinde olduğunu yazdı.